Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda aşırı sessiz konuşmam gerekiyor çünkü arkadaşlar şşş, bugün iki tane takipçimi takip edeceğim. Evet arkadaşlar. Bu arada öncelikle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu video e, kurgudur ve e, tamamen sizlerin eğlenmesi için yapılmış bir videodur. Çok keyifli oldu. İzlemenizi sonuna kadar şiddetle öneriyorum arkadaşlar. İzleyin videomu, abone olun, like atın, hype edin. Yorum atın, paylaşın. Neyse arkadaşlar, şimdi takipçilerimi takip edeceğim. Bakalım neredeler? Hah, evet, gördüğünüz gibi sohbet ediyorlar. Şimdi yavaş yavaş gitmem lazım. Ah, evet arkadaşlar, şimdi gidiyorlar. Gördüğünüz gibi. Ay, gidiyor, görecekler beni, görecekler, görecekler arkadaşlar. Şu an gidiyorlar. Arkadaşlar yürüyorlar, yürüyorlar. Ay şöyle gideyim. Bakalım neler çevirecekler ve ne yapacaklar. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Evet. Şu an orada durdular, bir durdular. Ay ay ay. Şey, şöyle geçeyim, şöyle geçeyim. Ay. Oha, çok güzel. Ay bakalım bugün neler çevirecekler. Ay, beni görüyorlardı. Umarım arkasına bakmazlar arkadaşlar. Ya şu anda eve saklanmam gerekiyor şöyle. Çünkü saklanacak başka bir yerim yok. Neyse, arkalarından gideyim. Çok garip gözüküyorum. Her an beni tanıyabilirler arkadaşlar. Tanırlarsa çok kötü olur. <laughs> Arkalarına baktılar, arkalarına baktılar. Aa. Atlamayayım, atlamayayım, atlamayacağım. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Ay, durdular, durdular. Tam şöyle gidebilirim. Ay, arkasına bakıyor, arkasına bakıyor. Aa, sohbet ediyorlar arkadaşlar ve şu anda aşırı korkuyorum. Görüyor musunuz? Ay, oradalar. Ya, normal birisi olarak yürüsem zaten beni tanımazlar ki. Evet. Şöyle gideyim. Arkadaşlar ay, bence biraz fazla mı yaklaştım? Arkadaşlar şş, sizler sessiz olun. Evet evet şu anda şu anda aşırı ay! Allah, arkalarına baktılar arkadaşlar, arkalarına baktılar.
Ay, şöyle şuraya, şu evin orada saklanayım. Tamam. Şurada saklanabilirim. Evet. Bakalım neler çevirecekler. Yolu bitirdiler. Sohbet ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Şu an hiçbir şey anlamıyorum. Şöyle gideyim. Çok dikkat çektik arkadaşlar. Gerçekten aşırı dikkat çektik. Şu an sesli konuşabilirim çünkü baya uzaktayım zaten. Gördüğünüz gibi. Şu arkalarından yavaş yavaş. Ay, bakıyorlar mı sanki? Bakıyorlar gibi arkadaşlar. Bir yandan korkuyorum. Bu arada arkadaşlar bu içeriği çeken YouTuber var mı bilmiyorum ama e, görmediğim için ben de çekiyorum. Arkadaşlar ay arkalarına bak. Şaşırıyorlar şimdi. Kaç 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 kaç. Hızlı bir şekilde gideyim. Ya başkasıyım ya. Ben, ben İstanbul değilim gerçekten. Gerçekten arkadaşlar, gerçekten. Ay. Arkadaşlar. Şöyle şuradan. Çok korkunç. Nasıl gideceğim bilmiyorum. Ay. Ne yapıyorlar? Hah, gidiyorlar, bir yere gidiyorlar, bir yere gidiyorlar. Ay, şurada saklanabilirim bence. Ah, buraya geliyorlar. Arkadaşlar buraya geliyorlar. Ne yapacağım? Şurada saklanabilirim bence. Ha, ağacın yanında oturuyorum. Ben ağacın yanında oturan masum bir kızım. Masum maskeli canavar bir kızım. Aynen aynen. Arkadaşlar buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar. Ne diyorlar? Bir dakika, ne diyorlar? Rahatsız hissediyorum diyor. <gasps> Rahatsız hissediyormuş. Hmm. Arkadaşlar. İnanamıyorum. Gel diyor. Evet, sanırım takip ettiğimizden biraz şüphelendiler gibi. Şöyle saklanayım. Umarım beni görmezler. Aa, rahatsız hissettiklerini söylüyorlar arkadaşlar. Şimdi ay, sessiz olun. Belli olmamam lazım. Şşş. Arkadaşlar beni gördüler, beni gördüler, beni gördüler, beni gördüler. Kaç, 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 kaç. Ay tamam. Yollarına bakıyorum ve şu anda arkadaşlar çok şaşırıyorlar. Şöyle bir gideyim. Tamam. Karşılaşmayız. Ne diyor? Şuraya oturabilirim bence. Ne diyorlar şu an hiçbir şey göremiyorum. Evet diyor. Ay bir şeyler diyorlar.
Aa arkadaşlar şu anda aşırı şüpheleniyorlar ikisi de. Benim takip ettiğimi düşünüyorlar ki ben öyle bir şey yapmam ki yapmam, neden yapayım? Bana mı baktı onlar? <gasps> Ay rahatsız hissediyorum diyorlar. Ben şöyle gideyim. Gittim. Ay, çok gözlerin önünden geçtim arkadaşlar. Gittim gittim. Gözlerin önünden geçtim. Evet arkadaşlar, şimdi merkeze geldiler. Dibimde duruyorlar. Bakalım neler çevirecekler. Dev robota mı gidiyorlar? Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi takip ediyorum ve daha demin aşırı az önce şüphelendiler. Normal bir insan gibi davranmalıyım. Çok dikkat çektim. Şöyle ben de gideyim. Aşırı dikkat çekerek gidiyorum bu arada. Dev robota gidiyorlar. Ben de şöyle bir yolumdan rahatsız hissediyorum diyorlar. Şöyle gideyim arkadaşlar. Evet evet evet. Şurada şöyle bir kalsam mı acaba? Gel diyorlar, tamam. Evet arkadaşlar şimdi şşş, sessiz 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 gidiyorlar arkadaşlar. Ben hemen peşlerinden gitmeliyim. Dur onlar gitsinler, ben birazdan geleyim ha. Evet arkadaşlar yanlışlıkla diplerine gittim onların. Yanlışlıkla oldu. Şimdi ne yapacaklar? Herhalde oyun oynayacaklar arkadaşlar. Çok stresliyim gerçekten. Çünkü inanamıyorum. Bu arada arkadaki gelen köpek seslerine bakmayın. Ee, cam açık olduğu için oradan geliyor. Soru işareti atıyorlar. Korkunç diyorlar. Arkadaşlar inanamıyorum. Şu anda böyle çok belli ettik gibi sanki. Biraz oturalım arkadaşlar. Ay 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 ay. Çok dikkat çektik, çok dikkat çektik şu anda. Oyun oynamaya geldiler. Ve aşırı dikkat çektik. Evet, ne yapacağız? Şöyle geçsem. Ben de oyun oynuyormuş gibi yapayım. Şöyle ben de oturuyorum. Oturayım arkadaşlar. Ve bekleyeyim onları. Bakalım. Şöyle. Evet. Evet, ben bekliyorum. Şöyle bir yandan da gözetlemeye çalışıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ay, evet diyorlar. Gülüşüyorlar. Şu anda moralleri düzeldi. Ve arkadaşlar, evet evet. Şu anda çok garip. Ee, yani Evet. Gidiyorlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Ben de şuraya gideyim. Evet, şöyle oynuyormuş gibi yapayım. Evet, hatta şöyle yapayım. Evet. Oradalar şu anda. Ay ay, korkunç diyorlar. Rahatsız hissediyorum diyorlar. Arkadaşlar, inanamıyorum şu anda. Ben de rahatsız hissediyorum diyor. Gel diyor. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorlar. Ben de şöyle gideyim yavaş yavaş. Baya onların dibinde. <laughs> Sanki onlarla oyun oynuyoruz. Ben de bineceğim. Tamam, ben de bineceğim. Şöyle. Ben de şuraya bineyim. Çünkü dikkat çekmemek için biniyorum arkadaşlar. Elim uyuştu. Evet gerçekten. Şu anda. Ay zıplıyorlar arkadaşlar. Zıplıyorlar zıplıyorlar. Evet arkadaşlar. Ben de geçeyim şuradan. Evet. Merhaba yapayım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi takipçilerim şu anda sanırım beni fark ettiler. Ama şu anda yüzümden tanımıyor da olabilirler. Gördüğünüz gibi yüzümün her yeri kapalı zaten. Korkunç diyorlar. Böyle yapayım. Evet arkadaşlar. O zaman gördüğünüz gibi takipçilerimi takip ettiğim bir video. O zaman arkadaşlar benim videomdan bu kadar olsun. Umarım benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay.